Merhabalar, Python eğitim serimizin bu dersinde döngü yapılarına devam edeceğiz. Geçen dersimizde while döngüsü ile ilgili örnekler yapmıştık. Bu dersimizde artık yeni bir döngü yapısı olan for döngüsüne geçiyoruz. For döngüsü kullanabilmemiz için in anahtar sözcüğünü bilmemiz gerekiyor. Bugün in anahtar sözcüğünü detaylı olarak inceleyeceğiz. Range fonksiyonunu iç içe listeler bölümünde anlatmıştık. Bu iki yapıyı öğrendikten sonra for döngüsünün kullanımını ve döngünün kapsamını öğreneceğiz ve for döngüsü ile ilgili örnekler yapmaya başlayacağız. Hemen kodlama ekranını açarak öğrenmeye başlayalım. In anahtar sözcüğüyle başlayacağımı söylemiştim. Buraya in yazdığım zaman görüyorsunuz mavi oldu. Mavi olması aslında bunun bir anahtar kelime olduğunu gösteriyor. For, if, and, or gibi ifadeler yazdığımızda da buraya bakın aynı renge sahip olduğunu görebiliyorsunuz. Demek ki biz bununla ilgili bir değişken tanımlaması yapamıyoruz. In nasıl kullanılır? In şöyle kullanılır. Sol tarafına yazdığınız değeri sağ tarafında yazdığınız değerin içerisinde arar. Yani şöyle tırnak içerisinde A yazdığım zaman, merhaba yazdığım zaman sol tarafına da in'in A harfinin, yani in'in yan, soluna yazılan değerin sağına yazılan ifade içerisinde geçip geçmediğine bakar. Geçiyorsa true, geçmiyorsa false ifadesi geri döndürür. Şu anda bu hiçbir şekilde ekrana bir şey yazmayacaktır. Çünkü ekrana yazdırma komutu olan print'i kullanmadım. Hemen print ifadesini kullanarak ekrana ne yazacağına bakalım. Gördüğünüz gibi true yazdı. Çünkü A ifadesi burada merhabada geçmekte. Peki buraya işte aba yazsaydık yine true alır mıydık? Evet, alırdık. Bu da geçmekte. Sadece harf değil, aynı zamanda kelimeler üzerinde de çalışabiliyor. Peki biz buraya sayı yazsaydık bir gibi, şöyle üç, iki, bir gibi bir sayı yazalım. Buradaki birin tabii ki üç yüz yirmi bir ile matematiksel olarak aynı olmadığını biliyoruz. Bakalım ne olacak, ne diyecek. Gördüğünüz gibi int olan argüman tipleri iterable değil diyor. Burada aslında iterable bir ifade koymamız gerektiğini belirtiyor. Iterable ifadenin ne olduğunu da iç içe listeler bölümünde anlatmıştım. Buraya iterable bir ifadeyi nasıl koyabiliriz sayısal anlamda? Range fonksiyonuyla koyabiliriz. Hemen şuraya range fonksiyonu yazalım. Range fonksiyonuna vereceğimiz değer bizim bitiş değerimiz oluyordu. Bu sıfırdan başlayıp ona kadar onu dahil etmeden bir veri seti getiriyordu. Bu veri seti içerisinde gezerek içerisinde bir olup olmadığını kontrol edecek ve içerisinde bir varsa o zaman true değeri döndürecektir. Bakalım. True geldi gördüğünüz gibi.
Peki on yazarsam on yok çünkü sıfırdan dokuza kadar olan sayıları üretiyordu bu range fonksiyonu. O yüzden onu dahil etmiyordu. In kullanımı böyle. Biz şimdi bir döngü yapısı kullanalım. Bu döngü yapısı içerisinde range ve in'i kullanalım. For diyorum. For dedikten sonra i de diyorum. Burada bir döngü değişkeni belirlemem lazım. Ve daha sonra in anahtar sözcüğümü kullanıyorum. Ve range diyerek bir sayı seti oluşturacağım. on diyorum. Bu durumda sıfırdan başlayacak. ona kadar veri üretecek. Veri seti üretecek. Başına şu ifadeyi gördüğünüz gibi yazarsanız normalde true ya da false değeri üretir. Ama bu şekilde for ile kullanımda aslında şuradaki veri setinin içerisindekileri tek tek i'nin içerisine atar. Döngünün her dönüşünde bir sonraki veriyi i'ye atar. Yani ilk dönüşünde birinciyi, ikinci dönüşünde ikinciyi, üçüncü dönüşünde üçüncüyü i'nin içine atar. Bu şekilde i'nin içine ata ata bizim bu veri seti içerisinde dolaşmamızı sağlar. Bu for ifadesi bu şekilde kullanılır. For yazılır, bir döngü değişkeni belirlenir. Ardından in yazılır. In yazıldıktan sonra sağ tarafına da bunun iterable bir veri seti verilir. Bu bir karakter veri olabilir, liste olabilir şu ana kadar öğrendiklerimizden ya da işte bu şekilde range fonksiyonu ile bir sayı seti oluşturabiliriz. Daha sonra bu ifadenin bittiğini söylemek için de iki nokta kullanıyoruz. If'te ve while'da olduğu gibi. Hemen aşağı indiğimde biraz içeriden başladığını görüyorsunuz. Bu aslında for bloğu içerisine yazılacak komutlar için gerekli. Yani hangi komutun for bloğuna dahil olduğunu, hangisinin dahil olmadığını bu şekilde ayırt ediyor yorumlayıcı. Hemen print i diyorum. Ve enter'a basıyorum. Dışarı çıkıp döngünün dışında döngü bitti diyorum. Gördüğünüz gibi bunu biraz daha dışarıya yazdım. Bu döngü kapsamının dışında tutuyorum. Yani döngü çalışırken bunu dahil etmiyor. Sadece bunu dahil edecek. Bu durumda sıfırdan dokuza kadar olan sayıları yazdıracak. dokuz dahil. Onu dahil etmiyordu range fonksiyonu. Bu şekilde yazdırdık. Mesela beşten on beşe kadar olanları yazdırabilir miydik? Tabii ki beş derdik, virgül derdik, on beş derdik buraya. Ama on beşi dahil etmezdi. on beşin dahil olmasını istiyorsak buraya on altı yazabiliriz. Gördüğünüz gibi beşten on beşe kadar olan sayıları yazdırmış olduk ekrana. Peki bunu ikişer ikişer arttırarak yapabilir miyiz? Tabii ki mesela sıfırdan başlayalım diyeceğim ama zaten bunu yazmamıza gerek yok. Direkt sıfırdan başlıyor range fonksiyonu. on diyelim, virgül iki diyelim.
Bu şekilde çalıştırırsak döngü bitti dedi. Çünkü biz buraya bir artış miktarı girecek olursak range fonksiyonunda bu üçüncü parametre olarak girilmeli. Bu şekilde iki parametre girdiğiniz zaman bunu başlangıç, bunu da bitiş değeri olarak algılıyor ve bu şekilde ondan ikiye doğru gidemeyeceği için birer arttıra arttıra doğal olarak yapamıyor. Buraya sıfır koymam gerekiyor artık. Sıfırdan başla ona kadar ikişer ikişer artırarak git diyorum. Gördüğünüz gibi iki, dört, altı, sekiz. Burada farklı farklı sayılar girip deneyerek döngüyü farklı şekillerde döndürebiliriz. Burada döngümüz beş kere dönecektir. Burada ürettiği veri seti sıfır, iki, dört, altı, sekiz oluyor. beş tane veri seti üretiyor ve bunların hepsini beş kere de atıyor. beş kere dönüyor bu döngü. Sırayla i'nin içerisine atamış oluyor aslında. Gördüğünüz gibi ben buraya kendi ismimi yazdırırsam bu durumda benim adım ekrana beş kere yazılacaktır. beş kere döndürmek için tabii ki buraya beş de yazsanız kafidir. Bakın hatta şuraya i virgül yazarsak sıfır, bir, iki, üç, dört diye yazdı. Peki biz bunu böyle yazmayalım. bir, iki, üç, dört, beş diye yazalım. Sayma sayıları birden başlar. Madem sayıyoruz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da burayı birden başlatıp altıya kadar götürebilirsiniz. O zaman buraya i artı bir demenize gerek kalmaz. İ çünkü birden başlayacak artık. Bakın birden başladı. Döngünün kapsamı içeriye doğru yazılan ifadelerin bittiği yerde biter. Yani şu anda döngü kapsamı sadece bunu kapsıyor döngü. Bunu kapsamıyor. Döngü ifadesi de bu şekilde yazılıyor. Bu yazım biraz while'dan farklı. While aslında döngünün ne zaman biteceğinin bilinmediği durumlarda doğaçlama program içerisinde karar vermek için kullanılır. Bu tarz yapılarda daha çok kullanılıyor. For yapısı ise daha çok kaç kere döneceği bilinen durumlarda kullanılıyor. Hemen sıfır ile yüz arasındaki sayılardan tek ve çift olanları yazdıralım ekrana. Öncelikle sıfırdan başlayıp yüze kadar gideceksek, yüzü de dahil edeceksek buraya yüz bir yazalım. Ve bu sıfır ile yüz arasındaki sayıları üretecektir. Daha sonra buna gerek duymayacağım. Ve hangi sayının tek, hangi sayının çift olduğunu bulmak için bir if yapısı kullanmam gerekiyor. If dedikten sonra benim döngü değişkenim i. Buradaki her veri setindeki, sayı setindeki her sayı tek tek i'ye atanacak. Ve i mod iki eşit eşit sıfır diyorum. Bu durumda sayının çift olduğunu gösterir. Bakın şöyle yapalım. İ virgül diyelim. Sayısı çifttir. Değilse print i virgül sayısı tektir diyebiliriz. Şimdi öncelikle bu sıfırdan başlayacak. Sıfırı i'ye atayacak. Gelecek. sıfır iki ile bölümünden kalan sıfırsa ki sıfır, sıfır sayısı çifttir yazacak. Çıkacak ve gidecek. Bu veri setinde sıfırdan sonra bir geldiği için hemen buradan biri alacak. birin iki ile bölümünden kalan sıfır mı? Değil. Değilse bölümüne gidecek ve bir sayısı tektir diyecek. ikiyi yapacak. üçü yapacak. dördü yapacak. Bu şekilde yüze kadar, yüz bire kadar gidecek. yüz bir dahil olmayacak tabii ki. Hemen çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi sıfır sayısı çifttir, bir sayısı tektir, iki sayısı çifttir, üç sayısı tektir diye bütün sayıları yazdırmış oldum döngüyle. Bir sonraki dersimizde for döngüsüyle birlikte listeleri kullanmayı göstereceğim ve farklı farklı örnekler yapacağım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.